Selam arkadaşlar, merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Öncesinde hemen sol alt köşede abone ol butonuna tıklamayı unutmayalım. Bugün ben neden buradayım onu anlatacağım. Ben evet bildiğiniz üzere <laughs> 32 kilo veren bir bayanım. Ve bunu diyetlerle birlikte kullandığım detoks ve bitki çaylarıyla yaptım. Bugün size kullandığım bitki çaylarının bir kısmını paylaşacağım. <laughs> Yani bu bugünlük rutinim esasında ama bunu da size paylaşmak istedim. Ben şu an 3 tane bitki çayını karıştırıyorum. Onların içinde de işte kiraz sapı bitki çayı var. Bunu zaten herkes biliyordur neredeyse. Genelde kiraz sapı kilo vermek konusunda faydası var yani. Ödem atmada, şişkinliği falan bayağı fark ediyor. Metabolizmayı hızlandırıyor. Onun yanında bir tane ben aktarlardan, esasında bu daha öncesinde internette görmüştüm. Açlık otu diye bir tane bitki çayı var. Onu kullanmak istedim. Aktarlarda birkaç yerde araştırdım. Bizim en yakın yerde buldum, yani temin ettim onu. Onu kullanıyorum. Bir de yani onu günde bir kere kullanıyorum ama şimdi şöyle bir durum var. Ben bir de daha öncesinde tef çayı kullanıyordum. Ama bazı kişilerde <laughs> pek faydası olmadı ama hani bende işe yarıyor. Ama şu şekilde ben 3 tane bitki çayını şu anda birleştiriyorum. Tef çayı, kiraz sapı çayı, bir de aşk otunu <laughs> karıştırıp demleyip ondan sonra onu kullanıyorum. Bunu günde bir kere yapacaksınız zaten. Ya öğlen vakitlerinde yapacaksınız ya da akşam yemek yedikten sonra içebilirsiniz. Ben genelde akşam içiyorum ki sabah daha böyle zinde uyanıyorum açıkçası. Daha mutlu oluyor. O yüzden bu şekilde kullanıyorum. Arkadaşlar soruyor bunları nereden temin edebilirim diye. Kiraz sapı bitki çayı form çayı zaten. En son videonun sonunda onları göreceksiniz. Ki BİM'de, A101'de, Şok'ta falan bunlar var. Her yerden temin edebilirsiniz. Dediğim gibi tef çayını da aktardan, aynı şekilde de aşık otunu aktardan bulabilirsiniz. Yani çok güzel ürün bunlar. <laughs> Ben içeyim şimdi bak. Ama şu şekilde göstereyim size de. Hani bu şekilde tortu oluyor. Ben bu şekilde kullanıyorum ama yani siz rahatsız olursanız da onu süzgeçten geçirip de içebilirsiniz. Ama ben tortu şekilde içiyorum bunu. İçelim bakalım.
Zaten kötü bir tadı yok. Yani ya da ben alışıyorum, bilemiyorum. <laughs> Ben içiyorum. Kiraz kokusu geliyor. Böyle ıhlamur kokusu gibi yani tadı da açıkçası. En kötü olan tadı olarak açlık otunun tadı biraz çirkin. Ama kiraz sapı ve tef çayının tadını beğeniyorum ben. Kullanıyorum. Öneriyorum yani sizlere de içersiniz. Farkını görebilirsiniz ama dediğim gibi günde bir kere kullanacaksınız. Haftada yine 4-5 gün aynı şekilde kullanın. Bir iki gün ara verin. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Benim size tavsiyem. Daha sonraki videolarda detokslarımı da paylaşarak sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hemen dediğim gibi tekrar hatırlatıyorum. Sol alt köşeden abone ol tuşuna basmayı unutmayalım. <laughs> Konuşamadım. Beğendiyseniz videoyu da beğenme tuşuna basaraktan beni takip edebilirsiniz. Sizleri kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere.
Evet. Şimdi bundan açlık otu bu. Haftada 2 günde bir, 3 günde bir bundan içiyorum. Ondan sonra <laughs> en sevdiğim bundan, yani kiraz sapı. Şöyle. Her yerde bulabilirsiniz. Kibaroğlu'nda, BİM'de, Şok'ta, A101'de her yerde var bu. Bir de ben bir ara bundan çok kullandım. Tef çayı. Bunu da aktarlardan alabilirsiniz ama şöyle yapıyorum ben. Hani normal şunu şu şekilde kullanıyorum. Bu şekilde ama tabii bunu böyle değil. Bundan şöyle <laughs> 2, 3, 4 dal açlık otundan göstereceğim zaten. Az oldu. Biraz daha koyayım. Büyük bardakla yaptığım için zaten bardağı göstereyim. Bardağın boyutu bu şekilde. Onu göstereceğim şimdi. Sonra bu kiraz sapı olan bitki çayımızı açalım. O da normalde demleme ama ben demleme değil tortu olarak kullanıyorum. Bunu buradan <laughs> böyle içine boşaltıyorum. Ondan sonra bu tek tohumu var ya, onu da aynı şekilde. Bunu da tortularını kullanıyorum. Yani şu şekilde dökelim. Göstereceğim şimdi. Ay yanlış elimi tuttum. Yani bu şekilde olacak şekilde içeceğiz. Sonrasını söyleyeceğim. Sonra bunu aynı sıcak suyu böyle döküyoruz. Ve 5 dakika bu şekilde bekliyor. 5 dakika demlemeye alıyorum.